Merhaba arkadaşlar, toplanın başlıyoruz. Evet, daha önceden konuşmuştuk defalarca, oyun incelememiz gerekiyor. Kulüpteki vakit bize yetmiyor diye. Şimdi artık yavaş yavaş başlayacağız bir deneme çekimiyle. Umarım güzel olur ya da biraz daha çok çalışmam gerekir, bilmiyorum. Richard Reti'nin Satrançta Açılışlar ve Modern Görüşler adlı kitabıyla başlayacağız çalışmamıza. İyi de haberlerim var size. Serpil öğretmeniniz Capablanca'nın kitabını, Melek öğretmenimiz de başka bir kitapla, o da video serilerimize katılacak. Ve böylece 3-4 yandan beraber çalışmış olacağız. Çok güzel olacak. Sizden tavsiyem videoyu anlamak için birkaç kere seyredebilirsiniz. Daha sonra tahtanızda oynatabilirsiniz. Gerekirse bir defter alıp deftere bu hamleleri kaydedebilirsiniz. Bunu ileride model oyun olarak kullanabilmek için. Ve aynı zamanda aklınıza takılan bir şeyler olduğu zaman da kulüpte görüşmek üzere notlar alabilirsiniz. Hemen hızlıca başlayalım kitabımıza. Burada oyunları incelerken aynı zamanda açılışların da mantığını öğreneceğiz. İlk oyunumuzun açılışı Şah Gambiti. Gambit'i daha önce de konuşmuştuk. Bir gelişme üstünlüğü ya da başka bir şey kazanmak için bir piyonun feda edildiği ya da daha büyük şeylerin feda edildiği açılışlarda bilinen en eski gambit de Şah Gambiti. Bununla ilgili bir oyunla başlayacağız arkadaşlar. Beyazlar E4 oynar. Seçerek devam edeyim. E4 oynayarak başlıyor. Siyahlar da E5 yapıyor. Ve Gambit hamlemiz burada ikinci hamlede F4 hamlesiyle başlıyor. Bu F4 hamlesinin iki belirleyici özelliği var bu Gambit'in. Birincisi F dikey açılacak. Hemen göstereyim. Bu dikey açılacak. E çarpı F4'ten sonra ya da biz almak istiyor, beyaz almak istiyor. Her iki tarafta alabilir. Ve bu dikey açıldığı için beyazlar rok yaptıktan sonra kale doğal olarak hemen gelişmiş olacak, aktif olacak ve F dikeyinden bir baskı yapmış olacak. Hemen etkinleşmiş olacak. İkinci özellik de siyahlar E çarpı F4'ten yaptıktan sonra beyaz D4'te güçlü bir merkez kurabilir. Tabii ki bunu hemen yapmamalı çünkü vezir H4'te çok kötü durumda kalabilir. Öncelikle beyazın buna karşı savunması gerekiyor D4'ü yapmadan önce. Evet.
Belirleyici özelliklerden bahsettik. Oyunumuz tabi Rosanes Anderssen arasında 1862 yılında oynanmış bir oyun. Neresi Gambit dedik. Her oyuncu açılışın temel düşüncesine uygun oynamayı kural olarak artık kabul etmeli, kural edinmeliyiz kendimize ki oyunumuz daha da hızlı ilerlesin. O zaman Şah Gambit'i oynayan oyuncu bu iki temel amacını hep göz önünde tutmalı arkadaşlar. Şuradan kendimi de alayım. Evet, ne dedik? Şah Gambit'ini oynayan oyuncu ne yapmalı? Bu iki merkeze baskıyı ve F dikeyindeki baskıyı, merkezdeki güçlü piyon yapısını aklında tutmalı ve bu planlara sadık kalmalı. Bu bütün açılışlarda bu fikirleri bilirsek, bu planlara sadık kalırsak ilk hamleden itibaren amacımız doğrultusunda oynamaya devam edebiliriz. Eğer bu planlara sadık kalmadan farklı hamleler yaparsak bu ilk yaptığımız hamleler amaçsız kalır ve oyunumuz zarar görür. Şimdi gelelim siyah bunu nasıl yanıtlamalıya. Siyah bunu üç farklı şekilde yanıtlayabilir. En eski zamanlarda gambitlerde, bütün gambitlerde rakibin yaptığı fedayı kabul etmek alışkanlıkmış ve neredeyse 150-180 yıl önce herkes E çarpı F4 alıp sonra G5 sürerek E çarpı F4 alıp G5 sürerek bu piyonu korumayı, bu piyonu kazanmaya çalışıyordu. Bu piyonun kazanmanın yanında bir de konumsal da anlamı vardı. Kesinlikle F dikeyini tıkıyordu. Ve eğer beyaz F dikeyinden baskı planına devam etmek istiyorsa bir taş feda etmesi gerekecek. Bunu da aklımızın bir kenarına yazalım. İkinci bir seçenek, bu piyon fedasını görmezden gelebiliriz. Tabii bunu görmezden koruyarak görmezden gelmek belki olabilir ama bundan korkmamıza gerek yok. Çünkü E çarpı F4'ten sonra direkt vezir H5 yapacak. Ve beyazı zor duruma sokacağı için bu piyonu hemen korumamıza gerek yok. O yüzden de gelişimine devam edebilir ve görmezden gelme fil C5 hamlesiyle yapılabilir. Üçüncü bir seçeneğimiz de Rosanes Anderssen oyununda olduğu gibi merkezde karşı saldırıya geçmek olabilir. O da D5 hamlesiyle oluyor. Merkezde karşı saldırıya geçiyor. Ve aynı zamanda siyahlar da bir piyon feda ediyorlar aslında. Hemen bakalım. Tabii ki E çarpı F çarpı E5 yapınca siyah hızlıca saldırıya geçecek yine. O yüzden burada oyun E çarpı D5 ile devam edecek. Ve burada belirleyici hamlemiz E4 hamlesi arkadaşlar. E4 hamlesinin amacı, siyahlar bu sefer bir piyon feda ettiler. Ve merkezde biraz daha alan kazandılar. Aynı zamanda beyazın F4 piyonunu biraz anlamsız bıraktılar. Oradaki o gambit piyonu birazcık anlamsız kaldı, amaçsız kaldı. Başka ne oldu? Atın gelişimini kısıtladı ve aynı zamanda karşı bir saldırıya başlamış oldu merkezde. Şimdi biraz notlarıma döneyim. Evet, beyazlar baskıcı piyondan kurtulmak için aslında D3 oynamalı. D3 oynayarak kötü piyon yapısından ve buradaki baskıcı piyondan kurtulmaya çalışmalı ama Anderssen burada fil B5 ile şah çekmeyi tercih ediyor. Çünkü burada ileride C6 sürüldüğünde zayıf kalacak olan bu piyonu değişerek hemen kazandığı piyonun, bu sefer roller değişti tabii. Beyaz bir piyon öne geçti ve onu korumaya çalışıyor. Eski geleneksel klasik dönemden bahsediyoruz. Bu piyonları değişerek o kazandığı piyonu materyal üstünlüğünü devam ettirmek istiyor. Siyah C6 oynamış.
B çarpı C6. Normalde burada B çarpı C6 alarak siyahın tempoyla devam edebilme seçeneği vardı. At çarpı C6 almış. Beyaz at C3 oynamış. Siyah da at F6 oynamış. Beyaz vezir E2 oynuyor. Hala geri kalmış, taşların geri kalmışlığını, gelişmemişliğini kurtarmak için belki D piyonunu sürmesi gerekiyordu beyazın. Ama taş üstünlüğü için, hatta ikinci bir piyonu değişmek için, almak için ya da kazanmak için saldırmaya çalışıyor beyazlar. Siyah da piyonu savunmayıp gelişmesini sürdürmeye devam edecek. Ki bunda çok haklı. Piyonlar ortadan kalktıkça daha çok at açılacak ve siyahın gelişme üstünlüğü daha da belirginleşecek. Siyah fil C5 oynamış. Beyaz at çarpı E4 alıyor. Rok yapmış siyah, hala gelişimine devam ediyor. Beyaz fil çarpı C6 almış. Siyah BC6 alıyor. Ve siyah fili geliştirmek için beyazlar D3 sürüyor. Piyonu da koruyorlar. Kale E8. Bakın merkezde kalmış bir şah. Erkenden gelişmiş bir vezir. Baskı altındaki bir at. Gerçekten de beyazlar baskıyı hissetmeye başladılar. Fil D2. Evet, beyaz şahını uzun rok yaparak korumak istiyor ama vezir kanadında da siyah için açık bir hat var. Yani göstereyim buradan. Kaleler, vezir buradan saldırabilir. At çarpı E4 almış siyahlar. D çarpı E4. Bir F5 ile açmazdaki piyona saldırıyor. Piyonu kazanmak istiyor. Aynı zamanda taşını geliştiriyor tabii ki. E5 ve vezir B6. Şimdi burada fil çarpı C2 alsaydı ne olur'a bakalım. Fil çarpı C2 alsaydı beyazlar vezir C4 oynayacaktı ve bu iki güçlü filden birisini vermek zorunda kalacaklardı. Tabii ki böyle küçük taktik hamleleri de her zaman kontrol etmeliyiz. Geri dönelim. Vezir B6 oynamış siyahlar. Beyaz uzun rok yapıyor. Hem piyona saldırdı çünkü.
B2 saldırdı. Diğer ikisini de birden kontrol koruyabileceği tek hamle uzun rok. Ve siyah bakın gelişimini tamamladı ve artık şaha doğru saldırmaya hazır. Oysa ki beyazın şah kanadında iki tane gelişmemiş taşı var. Fil D4 oynamış. Nereye saldırıyor tabii ki. B2'ye saldırıyor, mat istiyor. Ve bu hamleyle artık beyazın rok yaptığı konumu zayıflatmaya başlıyor. Arkadaşlar piyon sürüşleri yaptırmak zorunda bırakıyor rakibini. Beyaz C3'ü seçmiş. Siyah saldırısına devam ediyor. Kale A B8'de mat isteğini tekrarlıyor burada. Ve beyaz bu piyonu da bir şekilde sürmek durumunda kalıyor. Ve Anderssen biçimi o zamanın hazırlık hamleleri kale E D8 hamlesi geliyor ve bir kombinezon hazırlıyor. Bir kombinezon hazırladığı için taşlarını doğru yere koyuyor. Biraz sonra başına geleceklerden haberi olsa tabii ki beyaz oyundaki hamleyi değil de şah B2 yapardı. Ama buna da fil E6 oynayıp beyazlar fil B3'ü, fil çarpı B3 yemeği tehdit ederek çok güçlü bir saldırıyla devam ederlerdi. Kale ED8'den sonra beyaz at F3 oynuyor. Ve şimdi artık oyunun son aşamasına geldik. Bitirici vuruşlar geliyor. Evet. Vezir çarpı B3 çok güzel bir vezir fedasıyla başlıyor. Siyahlar. A çarpı B3 alınması lazım. Almak istiyor. Kale çarpı B3. Bakın burada gelişmiş taşların nereleri kapattığını çok dikkatli bakmamız lazım. Mat istiyor veya siyahlar B1'den. Açacak yer arıyorlar kendilerine. O yüzden mata çare olur mu diye fil E1 oynamış ama maalesef ki fil E3 şahtan sonra mata çare yok arkadaşlar. Artık bir sonraki hamle kale B1 oynayacağız ve mat olacak. Çünkü Kale ED8 hamlesiyle siyahlar beyaz şahın kaçabilme ihtimali olan E dikeyini kapatmışlardır. Çok güzel bir oyun. Umarım beğenmişsinizdir. Ben de bir kendimi kontrol edeyim. Biz bu şekilde çalışmalarımıza ilk olarak buradan maçlar incelemeye, kitapları incelemeye devam edeceğiz. Hoşça kalın. Kulüpte görüşmek üzere.